Hoş geldiniz, sevgili dostlar. Bugün sizleri, Antik Yunan dünyasının en büyük gizemlerinden biriyle tanıştırmak için buradayız, Delphi Oracle veya Delphi Kahini. Delphi, Parnassus Dağı eteklerinde yer alan ve Tanrı Apollo'ya adanmış kutsal bir tapınak kompleksidir. Antik Yunan döneminde, burası sadece bir dini merkez değil, aynı zamanda insanlığın geleceği hakkında kehanetlerde bulunduğu düşünülen bir figür olan Delphi Kahini'nin evidir. Delphi Kahini, genellikle Pythia adı verilen bir kadın rahibe tarafından temsil edilirdi. Pythia, Apollon'un ilham verdiği ve kehanetlerde bulunduğu düşünülen kişiydi. Bu kehanetler, Antik Yunan dünyasında büyük bir saygı ve dikkatle karşılanırdı. Pythia, kehanetleri almak için özel bir hazırlık sürecinden geçer ve Delphi Tapınağı'nın en kutsal alanı olarak kabul edilen Adyton'a girerdi. Burada, Apollon'un ilhamını aldığına inanılan bir transa geçer ve gelecekle ilgili mesajları belirsiz ve sembolik bir şekilde ifade ederdi. Delphi kahininin verdiği kehanetler, politik kararların alınmasında, savaş stratejilerinin belirlenmesinde ve bireylerin kişisel kararlarında önemli bir rol oynardı. Devlet adamları ve liderler, Delphi'nin kehanetlerine büyük önem verir ve bu kehanetlerin yönlendirmesiyle hareket ederlerdi. Delphi, aynı zamanda sanat, kültür ve sporun da merkeziydi. Pythian oyunları gibi büyük panhelenik festivaller burada düzenlenirdi ve Tanrı Apollo'ya adanmış spor etkinlikleri ve dini törenlerle birleşirdi. Bugün, Delphi arkeolojik alanı, ziyaretçilere Antik Yunan dünyasının zengin kültürel ve dini mirasını keşfetme fırsatı sunar. Burası, tarih ve mitoloji meraklıları için bir hazine dolu bir hazinedir. Delphi Oracle veya Delphi kahininin gizemi, tarih boyunca insanların doğaüstüyle, gelecekte ve tanrılarla kurdukları bağın bir yansımasıdır. Bu antik kahinlik geleneği, bugün bile insanlığın merakını ve hayranlığını kazanmaya devam ediyor. Bu büyüleyici yolculuğa hoş geldiniz. Delphi'nin gizemli dünyasını keşfetmeye hazır mısınız? Delphi Oracle veya Delphi Kahini, Antik Yunan döneminde Delphi şehrinde bulunan ve Yunan tanrısı Apollo'ya adanmış kutsal bir tapınağın içinde yer alan kehanet veren bir figürdür. Delphi, Antik Yunan dünyasında önemli bir dini ve kültürel merkezdi ve burada bulunan kahin, Tanrı Apollon'un aracılığıyla geleceği tahmin ettiği düşünülen bir figürdü. Delphi kahininin kehanetleri, Antik Yunanistan'da ve civar bölgelerdeki insanlar tarafından büyük bir saygı ve dikkatle karşılanırdı. Kahin, genellikle belirli bir soruya yanıt vermek veya gelecekle ilgili öngörülerde bulunmak için ritüellerle hazırlanırdı. Kehanetler genellikle sembolik veya belirsiz olabilirdi ve yorumlanması gerekebilirdi. Delphi kahininin bulunduğu tapınak kompleksi, antik zamanlarda ziyaret edilen ve saygı gösterilen bir yerdi.
Burası, Yunanistan'ın dini ve kültürel yaşamında önemli bir rol oynamış ve kehanetlerin dinlenip yorumlanması için bir merkez haline gelmiştir. Delphi Kahini ve Tapınak Kompleksi, Antik Yunan dini ve mitolojisinin önemli bir parçası olmasının yanı sıra, günümüzde de arkeolojik ve tarihi açıdan büyük bir ilgi odağıdır. Delphi Kahini ve Tapınak Kompleksi. Konum ve tanrısal bağlantı. Delphi, Antik Yunan dünyasında Orta Yunanistan'da, Parnassus Dağı eteklerinde bulunan bir antik şehir ve kutsal bir yerdir. Delphi'nin en önemli özelliği, Yunan tanrısı Apollo'ya adanmış olan kutsal bir tapınak kompleksi ve burada bulunan Delphi Oracle veya Delphi Kahini'dir. Tanrısal bağlantı. Apollo, Delphi Tapınağı, Yunan mitolojisinde güneş tanrısı Apollo'ya adanmıştır. Apollo, sanat, müzik, şiir ve ışık tanrısı olarak bilinirken aynı zamanda tıp tanrısı olarak da kabul edilir. Delphi'deki tapınak, Apollo'nun kutsal tapınağı olarak ona adak sunmak ve kehanet almak amacıyla çok sayıda ziyaretçi tarafından kullanılmıştır. Pythia, Delphi kahini genellikle Pythia adı verilen bir kadın rahibe tarafından temsil edilirdi. Pythia, Apollo'nun ilham verdiği ve kehanetlerde bulunduğu düşünülen kişi olarak kabul edilirdi. Kehanetler genellikle Pythia'nın özel bir oda içinde Apollo'nun ilhamını aldıktan sonra verdiği sembolik veya belirsiz mesajlardan oluşurdu. Danışanlar, kehanetlerin yorumlanması için genellikle rahiplerden yardım alırlardı. Kültürel ve tarihi önem. Delphi, Antik Yunanistan'ın kültürel ve dini yaşamında büyük bir rol oynamıştır. Antik dönemde, Yunanistan ve diğer bölgelerden pek çok insan, buraya kehanet almak veya Apollo'ya adak sunmak için ziyaretlerde bulunmuştur. Bu nedenle, Delphi Tapınağı ve Kahini, Antik Yunan mitolojisinin ve dini uygulamalarının merkezi olarak kabul edilir. Delphi Tapınağı ve Kahini, tarih boyunca pek çok kehanetin verildiği ve Yunan medeniyetinin önemli kararlarının alındığı bir merkez olmuştur. Bugün, Delphi arkeolojik alanı ziyaretçiler için açıktır ve Antik Yunan dönemi hakkında derinlemesine bir anlayış sunar. Kehanetlerin verilişi. Delphi Tapınağı'nda kehanetlerin verilişi, Antik Yunan döneminde büyük bir dini ve kültürel öneme sahipti. İşte Delphi kahini tarafından yapılan kehanetlerin veriliş süreci hakkında detaylı bilgi. Pythia'nın hazırlığı. Delphi kahini genellikle Pythia adı verilen bir kadın rahibe tarafından temsil edilirdi. Pythia, özel bir ritüel hazırlık sürecinden geçerdi.
Bu süreçte, Tanrı Apollon'un ilhamını almak için kendini hazırlardı. Pythia, kehanet odasına girerken özel giysiler ve semboller giyerdi. Kehanet odası, Delphi Tapınağı'nda Apollo'ya adanmış olan kehanet odası, Ayton çok önemliydi. Pythia, bu odada yalnız kalır ve burada Apollon'un ilhamını alacağı düşünülen bir duruma gelirdi. Ayton, tapınağın en kutsal ve gizemli alanı olarak kabul edilirdi. İlham ve kehanet, Pythia, Ayton içindeyken Apollon'un ilhamını aldığına inanılan bir transa geçerdi. Bu trans halindeyken, gelecekte ilgili veya danışanların sorularına cevap verecek kehanetleri alır ve bunları sözlü olarak ifade ederdi. Kehanetler genellikle sembolik veya belirsiz olabilir ve rahipler tarafından yorumlanması gerekebilirdi. Kehanetlerin sunumu, Pythia'nın Atton'dan çıkmasıyla birlikte, verdiği kehanetlerin detayları danışan veya tapınak yetkilileri tarafından kaydedilirdi. Kehanetlerin doğası, Pythia'nın aldığı ilhamın niteliğine ve danışanın sorusunun doğasına bağlı olarak değişebilirdi. Rahipler ve yorumlama, verilen kehanetler genellikle sembolik veya belirsiz olmasından dolayı, rahipler tarafından yorumlanması gerekebilirdi. Rahipler, kehanetin anlamını açıklamak ve danışanın sorularına uygun bir şekilde yorumlamak için çaba gösterirlerdi. Delphi kahini tarafından verilen kehanetler, Antik Yunan dünyasında büyük bir etkiye sahipti. Kehanetler, devlet işlerinde, savaş planlarında, evlilik kararlarında ve kişisel sorunlarda danışılan önemli bir kılavuz rolü üstlenmiştir. Delphi Tapınağı, bu kehanetlerin merkezi olarak kabul edilir ve tarih boyunca pek çok insan buraya kehanet almak için ziyaretlerde bulunmuştur. Kehanetlerin doğası, Delphi Tapınağı'ndaki kehanetlerin doğası, Antik Yunan döneminde büyük bir merak ve saygı ile karşılanan bir konudur. İşte Delphi kahini tarafından verilen kehanetlerin doğası hakkında bilgi. Sembolik ve belirsiz yapıları, Delphi kahini tarafından verilen kehanetler genellikle sembolik ve belirsiz olurdu. Bu kehanetler, danışanın sorusuyla ilgili gelecekteki olayları veya durumları ima ederdi. Söz konusu kehanetler, rahipler veya danışanlar tarafından yorumlanması gereken anlam dolu sözlerdi. Apollon'un ilhamı, kehanetlerin kaynağı, Yunan tanrısı Apollon'un Delphi kahini üzerinden ilettiği ilham olarak kabul edilirdi. Apollon'un bu ilhamı, Delphi tapınağındaki özel kehanet odası, Ayton içinde, Pythia adı verilen rahibe tarafından alınırdı. Pythia, bu süreçte transa geçer ve Tanrı'nın mesajlarını iletmek üzere harekete geçerdi.
Danışanların sorularına yanıt, Delphi kahini tarafından verilen kehanetler genellikle danışanların bireysel sorularına veya toplumsal meselelere yönelik olurdu. Devlet adamları, generaller, krallar ve sıradan insanlar, çeşitli konularda kehanet almak için Delphi'ye gelirdi. Örneğin, bir ülkenin geleceği, bir savaşın sonucu veya bir evlilik teklifi gibi konularda kehanetler istenirdi. Politik ve dini kılavuzluk, Delphi kahininin kehanetleri, Antik Yunan toplumunda politik ve dini kararların alınmasında önemli bir rol oynardı. Devlet adamları ve liderler, Delphi kahininin verdiği kehanetlere büyük önem verir ve bu kehanetlerin yönlendirmesiyle hareket ederlerdi. Bu nedenle, Delphi Tapınağı ve kahini, Antik Yunan dönemindeki siyasi ve toplumsal karar alma süreçlerinde etkili bir danışman olarak kabul edilirdi. Yorumlama süreci, verilen kehanetler genellikle sembolik veya metaforik olduğundan, rahipler veya danışanlar tarafından doğru şekilde yorumlanması önemlidir. Kehanetin anlamı, danışanın sorusunun doğasına, toplumun genel durumuna ve o dönemdeki siyasi veya sosyal olaylara bağlı olarak değişebilirdi. Delphi kahini tarafından verilen kehanetler, Antik Yunanistan'ın kültürel ve dini yaşamında büyük bir etkiye sahipti. Bu kehanetler, o dönemdeki insanların geleceği anlama, kararlarını şekillendirme ve bilinmeyenle başa çıkma ihtiyacını karşılamak için önemli bir araç olarak kabul edilirdi. Tarihi ve kültürel önemi, Delphi Tapınağı ve Delphi Kahini, Antik Yunanistan'ın tarihinde ve kültüründe önemli bir yere sahiptir. İşte Delphi'nin tarihi ve kültürel önemi hakkında detaylı bilgi. Dini merkez olarak Delphi, Delphi, Antik Yunanistan'da Tanrı Apollo'ya adanmış en önemli dini merkezlerden biriydi. Apollon'un kehanetlerini verdiği düşünülen bu kutsal yer, Yunan dünyasının dört bir yanından ziyaretçi çekerdi. Delphi Tapınağı, hem Yunan tanrılarının hem de insanların arasındaki bağları güçlendiren bir merkezdi. Politik ve toplumsal etkileri, Delphi kahini tarafından verilen kehanetler, Antik Yunanistan'da politik ve toplumsal kararların alınmasında önemli bir rol oynardı. Devlet adamları, generaller ve krallar, Delphi'nin kehanetlerine büyük önem verir ve bu kehanetlerin yönlendirmesiyle hareket ederlerdi. Bu durum, Delphi'nin siyasi ve toplumsal karar alma süreçlerinde etkili bir danışman olarak kabul edilmesine yol açmıştır. Sanat ve kültür, Delphi, sadece dini ve politik bir merkez değil, aynı zamanda sanat ve kültürün de önemli bir odak noktasıydı. Tapınak kompleksi, mimarisi ve heykelleriyle ünlüydü ve Antik Yunan sanatının önemli eserlerine ev sahipliği yapardı. Delphi'de düzenlenen dini festivaller ve oyunlar, sanatın ve kültürel ifadenin gelişmesine katkıda bulunurdu. Olimpiyat oyunları ve diğer festivaller, Delphi, Antik Yunanistan'ın dört büyük Panhelenik oyunundan biri olan Pythian oyunlarına ev sahipliği yapardı.
Bu oyunlar, Tanrı Apollo'ya adanmış bir yarışma ve dini festival olarak düzenlenirdi. Delphi aynı zamanda diğer dini festivaller ve törenler için de önemli bir merkezdi. Arkeolojik ve tarihi miras, bugün, Delphi arkeolojik alanı, ziyaretçilere Antik Yunanistan'ın zengin kültürel ve dini mirasını keşfetme fırsatı sunar. Tapınak kalıntıları, tiyatro, stadyum ve diğer yapılar, Antik Yunan döneminin gücünü ve etkisini gösterir. Delphi'nin arkeolojik keşifleri ve koruma çalışmaları, kültürel tarihimize ışık tutan önemli bir kaynaktır. Delphi, hem dini hem de kültürel açıdan Antik Yunan medeniyetinin merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Bugün hala ziyaret edilen ve araştırılan bir yer olması, Delphi'nin tarihi ve kültürel öneminin günümüzde de devam ettiğini gösterir. Arkeolojik keşifler ve modern incelemeler, Delphi'deki arkeolojik keşifler ve modern incelemeler, Antik Yunan dönemi hakkında derinlemesine bilgi sağlamakta ve tarihi anlamamıza büyük katkıda bulunmaktadır. İşte Delphi'deki arkeolojik keşifler ve modern incelemeler hakkında bazı önemli bilgiler. Keşif ve kazılar, Delphi, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Avrupalı arkeologlar tarafından keşfedilmeye başlandı. Özellikle Fransız arkeologlar tarafından yapılan kazılar, Delphi'nin tapınak kompleksi ve çevresindeki yapıları gün yüzüne çıkardı. Kazılar, tapınak kalıntıları, tiyatro, stadyum ve diğer yapıların yanı sıra heykeller ve armağanlar gibi birçok önemli eseri ortaya çıkardı. Tapınak ve kutsal alanlar, Delphi'deki en önemli keşiflerden biri, Apollo'ya adanmış tapınak kompleksi oldu. Tapınak, merkezi bir yapının yanı sıra çeşitli yardımcı yapıları içeriyordu. Bu alanlar, rahiplerin ve ziyaretçilerin tapınma ve adaklar sunma ritüellerini gerçekleştirdikleri yerlerdi. Heykeller ve sanat eserleri, Delphi'de bulunan heykeller ve sanat eserleri, Antik Yunan döneminin sanatsal ve kültürel ifadelerini yansıtır. Tapınak kompleksi içinde ve çevresinde bulunan heykeller, tanrıların ve insanların portreleriyle süslüydü ve dini inançların ve ritüellerin anlatımında önemli bir rol oynadı. Panhelenik oyunlar ve diğer festivaller, Delphi, Antik Yunanistan'da düzenlenen dini ve kültürel festivaller için bir merkezdi. Özellikle Pythian oyunları gibi Panhelenik oyunlar, spor etkinlikleri ve dini törenlerle birleşen büyük festivallerdi. Bu etkinlikler, tapınak kompleksi ve stadyum gibi alanlarda gerçekleştirilirdi. Modern araştırmalar ve restorasyon, bugün, Delphi arkeolojik alanı, modern arkeologlar ve uzmanlar tarafından sürekli olarak incelenmekte ve koruma altına alınmaktadır.
Restorasyon çalışmaları, ziyaretçilere Delphi'nin eski görkemini göstermek ve yapıların dayanıklılığını artırmak için devam etmektedir. Aynı zamanda, kazılar ve araştırmalar, Delphi'nin tarihi ve kültürel mirasını daha iyi anlamamıza yardımcı olacak yeni keşifler sağlamaktadır. Delphi'deki arkeolojik keşifler ve modern incelemeler, Antik Yunan dönemi hakkında bilgimizi derinleştirirken, bu alanın kültürel ve dini önemini günümüze taşır. Delphi, ziyaretçiler için önemli bir turistik ve eğitimsel merkez olmaya devam etmektedir. Değerli izleyiciler, bugün burada, Antik Yunan dünyasının en büyük gizemlerinden biri olan Delphi Oracle veya Delphi Kahini'nin derinliklerine bir yolculuk yaptık. Delphi, Parnassus Dağı'nın eteklerinde yer alır ve Tanrı Apollo'ya adanmış kutsal bir tapınak kompleksidir. Burası, insanlığın geleceği hakkında kehanetlerde bulunulduğu düşünülen ve Pythia adı verilen kadın rahibeler aracılığıyla temsil edilen bir figürdür. Delphi kahininin verdiği kehanetler, Antik Yunan dünyasında büyük bir saygı ve dikkatle karşılanırdı. Pythia, Apollon'un ilhamını aldığına inanılan bir transa geçer ve gelecekle ilgili belirsiz ve sembolik mesajları ifade ederdi. Bu kehanetler, devlet adamlarının kararlarında, savaş stratejilerinin belirlenmesinde ve bireylerin kişisel yaşamlarında önemli bir rol oynardı. Delphi, sadece bir kahinlik merkezi değil, aynı zamanda sanat, kültür ve sporun da merkeziydi. Burada düzenlenen Pythian oyunları gibi Panhelenik festivaller, Tanrı Apollo'ya adanmış spor etkinlikleri ve dini törenlerle birleşirdi. Bu etkinlikler, Delphi'nin hem dini hem de kültürel önemini pekiştirirdi. Bugün, Delphi arkeolojik alanı, ziyaretçilere Antik Yunan dünyasının zengin kültürel ve dini mirasını keşfetme fırsatı sunmaktadır. Burası, tarih ve mitoloji meraklıları için büyüleyici bir keşif noktasıdır. Delphi Oracle veya Delphi Kahini'nin gizemi, insanlığın doğaüstüyle, gelecekte ve tanrılarla olan bağlarının bir yansımasıdır. Bu antik kahinlik geleneği, tarih boyunca insanların merakını ve hayranlığını kazanmıştır ve günümüzde bile büyüsünü korumaktadır. Bugün burada geçirdiğimiz zaman için teşekkür ederim. Delphi'nin gizemli dünyasını keşfetmek için bu yolculuğa katıldığınız için minnettarım. Umarım bu deneyim, Antik Yunan dünyasının büyüsünü daha derinlemesine anlamanıza ve keşfetmenize yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.